Ya! Arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Hala hastayım. Update yok. Hala hastayım abi. Onun dışında hoş geldiniz tekrardan. Abi yeni mod keşfettim. Bak yalan söylemeyeceğim, dün oynadım. Bak dün oynadım. Silver iki abi, Silver iki ne ya? Ya benim gibi bir adam Silver ikide ne yapıyor? Silver ikide AQADZ ne yapıyor? Silver ikilik rank değil bu. Oyunun sesi neden yok? Bir sürü soru var şu an akılda. Bugün yeniden oynayacağız arkadaşlar. Çünkü oynarken oynarken çok hızlı geldi. Sardı. Beni sardıysa e, sizi de sarar kardeşim. O yüzden bugün yeniden oynayacağız. Damn, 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 damn. Hit it Harley. Hit it Harley. Yeah. Go. Go Harley. Go Harley. Okay. Oh shit. Oğlum o şarkı ne lan? Yorumlara yazın biliyorsanız. Beat'i güzel geldi. Onun dışında bu oyunun sesi neden yok? Ver. seksen ver. Arkadaşlar, o şarkıyı yazdınız zaten. Ek bir soru soruyorum size. Ha bu aralar ne dinliyorsunuz? Size bir update'im var. Tabii ki de Tilted'a atlayacağız bu arada. Zaten biliyorsun. Size bir update'im var arkadaşlar. Hiç beklemediğiniz bir şey. Abi ben hip hop'ı bıraktım, full arabesk dinliyorum artık. Full arabesk dinliyorum bu aralar. Oh my god. Boku yedik mi? Bu arada bakın kafam parlıyor. Dünden win'i almışım baba. Dünden win'i almışım baba. Oh shit. Bu arada abi bu oyunun modunu niye söylemediniz bana? Arkadaşlar. Be- bakın beni satıyorsunuz. Bu şekilde gerçekten olmaz. Abi mod mis gibiymiş. Abi oyun modu çok iyiymiş. Bana niye söylemiyorsunuz arkadaşlar? Ben sizden o kadar feedback istiyorum abi. Bana demediniz yani, aa Kat sen tryhard bir adamsın bak. Çok iyi de oynuyorsun oyunu. Hayatımda gördüğüm en iyi Fortnite oyuncususun. Yani bir yeni dene oyna. Ah. Ah. Ah Harley olan. Nereye gidiyor ama Harley? Bu arada ilk oyunum arkadaşlar. Allah Kur'an aşkına. Yani yemin ediyorum. İlk oyunum, elim soğuk. Elim soğuk, oda soğuk, hava soğuk, tüm şehir soğuk. Anladın mı? Ben YouTube'a video atmadan zaten bütün dünya soğuk. Ya bana söylerken mantıklı geldi ama bilmiyorum. Size mantıklı gelir mi ama neyse. Abi neyse işte bugün yenideni oynayacağız. Şunun yerini alayım.
Bu arada bu silah çok güçlü baba. Abi elim çok elim çok soğuk. Yemin ediyorum ilk oyunum. Bir tane kuzen gelmiş, e, yorumun alt yorumlara yazmış ki kuzen demiş fucking e, sen videodan önce oynatmışsın, bu sayılmaz. Bro, oynatmadım. Ben genelde, genelde değil hep videoyu başlatıyorum, oyuna giriyorum abi. Yemin ediyorum öncesinde oynatmıyorum. Bir el ısındırma şeyim yok. Aslında olsa olur mu? Olur. Hani bu arada adam geldi lan. Abi kaçırıyorum arkadaşlar, bakın. Kaçırıyorum. Bu arada Scar iyidir. Ee, senin yerine de vantuz atar alacağız. Bir tane daha pushluyor adam sanırım. Aynen kanka. Kesin öyle olmuştur diyelim. Şunları harcayacağız. Grappler alacağız. Abi bana söylemiyorsunuz yani. Bak bu modu ben kendim keşfettim arkadaşlar. Çok ayıp ediyorsunuz bana kuzenler. Vallahi bak. Mis gibi mod. Oh shit. Rüyalarda buluşuruz. Oh shit. Oh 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 wow wow wow. Wow, okay. Ah, fuck me. Fuck me, fuck me, fuck me. Abi. Abi. Şu an Allah kahretsin. Abi elim o kadar soğuk ki arkadaşlar. Yemin ediyorum bak gördünüz zaten, yalan yok bende. Aha, mythic chest. Bu arada şeyi de duydunuz. Bak, rüyalarda buluşuruz. Çok iyi şarkı. Abi dediğim gibi bu arada hip hop mip hop bitti bende, yokum. Yokum. Full arabeskiz baba. Sibel Can, Hakan Altun, Cengiz Kurtoğlu. Abi crosshair'ım gene bozuldu ya. Neyse hadi hadi ısınalım ya. İnsanlar nasıl hala kötü veya bot anlamıyorum. Yani bunlar kötü ama gerçek oyuncu mu yoksa bot mu anlamakta güçlük çekiyorum. Çünkü bu ranked yani. Ranked'da ben bütün insanlar gerçek diye biliyorum da. Abi Bloom.
Ninja'yı kestik. Arkamda da var adam. Ha, bu gerçek. Nice. Rüyalarda buluşuruz artık. O Ripo karakteriydi değil mi, değil mi arkadaşlar? Beni aydınlatın yorumlarda. O skin Ripo değil mi? Hiç oynamadım oyunu. Kaç oldu? on üç kill'imiz var abi, çok iyi. Grappler'da resetledik. Nice. Very nice, very good. Ama şu an hoşlanmıyorum bu durumdan. Çünkü kimse gerçek değil gibi. Yani yani ranked'dayım. Tam Silver Elo da hani yani bütün oyunlar <clears throat> dün gece attığım bütün oyunlarda. Oh my god bro, lame ass bro. Bütün attığım dün oyunlarda otuzar kill aldım. Yemin ederim. Yalan yok. <clears throat> Arkadaşlar ben zaten yalan söyleyen biri değilim bro. Come on man. Orada bir kuzen var. Abi bu da bot ya. Abi böyle sarmıyor abi ya. <clears throat> Sattık mı? Yani o nasıl bir vuruştu bilmiyorum. Adamı bildiğin kırdım ama bana tek attı. Benim shotgun on bir vuruyor bu arada. Very good. Ben bu adamı M dörtle alırım. Ben size ne dedim? Sonra gidip bu adamdan intikamımı alacağım. Bak hala orada. <coughs> Fuck me. Gel buraya gel. Abi son shot'tı. Oh my. Ben sana bu oyunu vermeyeceğim. Burnum akıyor abi. Are you serious? Oh my god. Abi kahretsin. Elim çok soğuk. Allah hakkı için ne olur biri ölsün artık. Neyse, burada bir shield. Bu iyi oldu. Bir tane daha mı var adam?
Aynı adam bu arada. Bu çimen kalıcı duruyor mu? Bilmiyorum. Abi yirmi... Ya bu adam kendi şu an iyi sanıyor değil mi ya? Bu adam kendini iyi sanıyor değil mi ya? Abi hadi ya, elim soğuk ya. Abi bak böyle oldu mu hırslanıyorum bak. Bütün şimdi alacağım Apex Pro'yu. Ya abi bak, come on man. Kaç dakika oldu? on iki dakika. Bir tane daha çıkar abi. Bir tane win aldım çıkar. Abi bak şunu anlamıyorsunuz arkadaşlar. Şunu anlamıyorsunuz. Önceki videoda abi böyle bir inanılmaz bir şey olamaz. Oyunu kazanacağımı biliyorsunuz zaten diyorum. Bunu dediğim an, ha bir de üstüne diyorum ki jinxlemeyeyim ama şimdi hani bir şey olmasın. Dediğim anda adam çıkıyor. Adama mermileri kaçırıyorum. Kartopu bombasını kaçırıyorum. Üstüne ölüyorum. Jinxlenmiş oluyor durum. Ve sonradan Instagram'a gelen yorumda görüyorum. Ulan öldüren seni de jinx yazmış adam. Bakıyorum lan harbiden jinx. Hani bu kadar mı denk gelir? Hani ondan önceki videoda demiştim ya. Ya işte çok iyi niyetliyim. Grappler istedim. Bakın içim iyi çıktı diyorum ya. Abi benim içim kötü müymüş yani? Bu kadar <laughs> böyle bir denk geliş olamaz abi ya. Valla kötü denk geldi. Kötü denk geldi ama bu el ısındı biraz elim arkadaşlar. Bu eli alacağız ya. Hadi be. Bu arada yeniden sarıyormuş abi ya. Bunu keşke söyleseydiniz bana. Niye söylemiyorsunuz ya? Baksana silahları da vuruyorsun. Şeyi değişiyor. Seviyesi artıyor baksana. Bak. Bak bak bak. Bak mor oldu mu? Yo, mavi. Ya artıyor işte. Şu an oyun beni göt etmek için arttırmadı amına yani. <laughs> Bir şey göstereceğim ya Fortnite. Bir şey göstereceğim ya kardeşim. Hemen boz beni. Neyse baba hadi bu eli alıyoruz. Bu el çöl map'i. Bu map güzel. Hadi be. Eli ısıtalım şöyle be. Şu ana binaya atlayacağım. Bu arada skin tercihinde baba Kim K. Baba Kim K'siz oyna oynayamam. Bunu zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Kim K'siz bu oyun oynanılmaz abi. Ama tabi kaçırdık atlamayı, çok güzel. Bana silah ver. Sen fazla mı gaza geldin? Sen fazla mı gaza geldin? Aşkım. Tatlım benim. Karşında AQADZ Baba var.
Ne yapıyor oğlum? Ya abi ben botlara karşı oynamak istemiyorum ya. Oha, crosshair'ıma bak lan. <clears throat> Arkadaşlar bu durum bana açıklayın. Ben nasıl botlara karşı oynamayacağım? Ranked giriyorum abi. Ranked'da hani gerçek insanlar oluyordu. Bu şeyi lootlayalım ya. Ananın amıymış. Yapamadık. Aura gitti orada. <laughs> Eksi aura yazdı orada. Grappler lazım. Shockwave lazım şu an. <clears throat> Aha. Aha bela da bu double olmuyor muydu? Bir dakika. Ah tamam bak bu da olur. Bunu beklemiyordum. E hani? Oh my god. Abi şu an bak, şu an okeyiz. Şu an okeyiz. Şu an bile aldım. Şu an okeyiz. Şu an double pump'ım var. Oyundaki sevdiğim en güzel meta bro. Böyle bir şey yok. Ben bunun loot pool'da olduğunu bilmiyordum bu map'te. Güzel. Ama şu an momentum eşyamız yok. Bunda var mıymış bir şey? Renderlı artık. Neyse şöyle bir gidelim bakalım. Burada vardır elbet. Aha. Ha, bir hakkım var şeyden sonra. Double yaptıktan sonra bir hakkım var ki gayet yeterli bu arada. Sonra biraz A R ile tararız. Hallolur. <clears throat> Yani oyunda böyle güzel mekanik varken arkadaşlar vallahi darıldım size ya. Baba desene AQADZ yeniden oyna, böyle bir mekanik var dene diye. Abi gene aynı adam ya. Abi ya bu e, bir emekli bir yaşlı bir adam ya da küçük bir çocuk. Anladın mı? Sadece eğlenmeye çalışan masum biri aslında. O yüzden böyle kötü oynuyor sanırım. Şu an kötü hissettim. Öldürmesem mi artık bir daha çıkarsa karşıma? Şu an cidden kötü hissettim. Abi grappler, shockwave bir şey yani ne olursun. Aha teşekkürler. Teşekkürler. Hallettim. <clears throat> Çok güzel. Şimdi biri çalacak onu değil mi?
Oh, wow, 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 wow. Wow. Burada vardı adam sanki. Am I tripping? Sanırım tripping ya. Abi elim kolum yani. Aa, elim şey oldu abi. Amına. Şaka mı şu an ya? Herkes... Abi benden ne istiyorsunuz ya? Benden ne isteniliyor abi? Oh my god. Ananı! Abi bütün map niye bana sıkıyor abi? Bütün map neden bende abi? Abi gerçekten üstümde bir lanet var kuzenler. Böyle yani... Orayı clutchlıyordum ne güzel de. Abi bütün evren kazanmayayım diye uğraşıyor ya. Kazanacağım ama. İnat kazanacağım ya. İnat. Ver abi yeşil pump ver. Hiç fark etmez. Delikanlı adam bunlarla da halleder. Ver abi. Şurada resetleneceğiz. Shockwave. Grappler ver bir de bitireyim. Deagle'la işimiz yok. Grappler vermeyecek sanırım. Right. Okay. Okay. Yavaş yavaş tilt olmaya başlıyorum. Very good. Very good. Very good. Aha. Shotgun yok mu? Sikerler ya. Abi va. <laughs> I'm tilted. Bayağı tilt oldum şu an.
Abi benden ne istiyorsunuz ya? Benden ne istiyorsunuz abi? Benden ne istiyorsunuz? Benden. Arkadaşlar. Niye böyle oldu ya? Ben harbiden tilt oldum uzun zaman sonra. Wow. Okay. Abi al. Oo, bu çanta güzel, tatlıymış lan. Ee, bu skin'i almak çok istiyorum bu arada. Bununla, bunu alınca şey gelecek bununla. Video gelecek arkadaşlar. Bunu da onu, onu söyleyeyim. Abi onun dışında bu oyun sanırım artık beni sevmiyor ya. Yıllar sonra sanırım her şeyin yalan olduğunu gördüm aramızda Sayın Fortnite. Gerçekten. Gerçi Fortnite'da bir sorun yok. Lobimdeki adamlar benden hani neden bu kadar beni kovalıyorlar veya bana fokuslar, sanırım Kim Kardashian'la oynadığım için. Ama baksana böyle öpücük atanla da yani. Aşk günümüz solsa bile bak şu abicim şu tatlığa bak. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadarlık olsun abi. Uzun zaman sonra ama favori modumu buldum diyebilirim. Akıyor, güzel akıyor. Tek sorun bot mu var yoksa hani gümüş elo diye ki otuz R kill aldım, neden gümüşteyim onu da bilmiyorum. Gümüşteyim diye kötü oyuncular mı veriyor bilmiyorum. Burada rank atlayacağız, burada Unreal olmaya çalışırız. Değil mi? Unreal var, evet. Efsane Türkçe'de çevirmişler. Efsane olmaya çalışırız. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Beğeni basın, abone basın dediğim gibi. Yorum yap-, yapın abi. Bakın düşüncenizi yazın dedim size kaç kere. Abi yeniden modunu bir insan evladı yazmaz mı? Mis gibi modmuş. Yazın abi. Belki birinin aklına geldi ama e, yazmak istemedi. Yazın abi. Abi yazın. Düşüncelerinizi yorumlara yazın bro. Neyse, izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Görüşürüz. Peace out bro.